Esen bak burada sandalye var ha. <laughs> Aa, tıraş makinesi. Ama boş. Bu neymiş? Esen koş. <laughs> Barbekü. Barbekü buldum vallahi.
İnanmıyorum, bu ne?
Barbekü bak. Barbekü. Oo süper.
Sandalyeler de çok güzelmiş.
Burada bir koli daha var. Aha perde vallahi. <laughs> Perde buldum.
Perde mi?
Hı? Evet.
Hadi canım.
Evet. Aa burada da var. Aynen perde. Perde. Perde dolu burası ya.
Biz eşyalı diye tutmadık ama evde bayağı bir şey çıktı. <laughs>
Vallahi billahi. O ne?
Bu ne? Herhalde. Bir dakika. Şu açılıyor mu acaba? Aynen. Fritöz. <laughs> Fritözümüz de oldu.
Fritöz mü? Evet.
İnşallah çalışıyordur herhalde, çalışır.
Ya.
Sürprizim daha var sana. Bak ne çıktı.
O ne? Oho, tost makinesi.
<laughs> Tost makinesi hem de bakar mısın Alman.
<laughs> Oo süper.
Bu da Alman. Harika. Bir de yepyeni ya. Hiç yani kullanmamışlar doğru düzgün.
Evet.
Bu ne?
O ne?
Bu ne? Sinek resmi var üstünde.
Bakayım. Aa şey Esen. Sinek öldürücü değil mi?
Sineklik mi?
Sinek öldürücü.
Ama var.
Kısım pervane mi? Yok herhalde değil ya, bakayım.
Aspiratör o. Bir aspiratör diyor.
Aspiratör duo.
Ama üstünde sinek resmi var bak.
Sinek resmi var. Neyse bakarız ya.
Sivrisinek kovucu. Ya da sivrisinek yakalayıcı var ya, öyle bir yerleşelim.
Sivrisinek.
Temizlik yapalım. Eksiklerimiz var, onlara bir bakalım. Herhalde çamaşır makinesi falan, dolap. Onlara bakmamız lazım.
Eksik.
Eksiklere bakmamız lazım. Onlara bir bakalım. Buzdolabı var.
Ne alacağız? Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi alacağım.
Ben sana bir liste yapayım. <laughs>
Bu arada ilk defa kamera karşısına geçiyoruz. O yüzden çok heyecanlıyız.
Evet. Biraz heyecanlıyız. Alışacağız inşallah.
Çok çok heyecanlıyız.
Evet.
Ama tabii zamanla alışacağız.
Evet.
Burada çok büyük değişiklikler yapacağız arkadaşlar bu bahçede. Yani yaptığımız değişikliklere inanamayacaksınız. Çok güzel planlarımız var.
Bu bahçeyi biz hayallerimiz doğrultusunda kafamızda planladığımız gibi yapıp her karesini sizinle paylaşmak istiyoruz. Eğer siz de bizimle birlikte bu macerayı, bu heyecanı yaşamak istiyorsanız bizi takip edin diyorum. Abone olun ve <laughs> videolarımıza like atın. <laughs>
Ne güzel konuştun öyle.
Şimdi ikinci elcileri dolaşacağız. Evimiz için eşya bakacağız. İhtiyaçlarımızı belirleyeceğiz. Bütçemize en uygun olanları alacağız.
O zaman ikinci elcide görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci elciye geldik. Bakalım burada neler bulduk. Evet Esen.
Çamaşır makinesi bakalım.
Çamaşır makinesi elimizde mevcut olanlar bunlar. 8 kiloluk, 5 kiloluk, 5 kiloluk, 5 kiloluk. Sonra biraz yükselteyim dersen şu 9 kiloluk var. Bunlar 5'er kiloluk.
Yok, çok kilo çok önemli değil. Yani çok mesela şu ne profili?
Bu profilo az önceki bayan, sizden önceki bayan aldı onu, o gidecek.
Altın mı? Bir dolap var mı?
Buzdolabı elimizde olan elbise dolabı.
Buzdolabı değil, şey normal elbise.
Elbise dolabı diğer yan taraftaki dükkanımızda var.
Ha, onlara bakalım.
Tam çamaşır makinesine bakalım öyle Esen.
Ha, beğenmedim.
Ne var? Şu var işte. O çok eski.
Onu tanımıyorum. Bu da biraz şey eski gibi.
Şu mu? Markası ne? Arçelik.
Arçelik 5 kilogram.
Bunlara garanti veriyor musunuz mesela? Yani şöyle garanti.
Bunlara garanti veriyoruz.
Mesela eve götürdük, çalıştırdık.
Tabii garanti tabii yok.
Bir ay sonra bozulmaz.
Bizdeki garantinin aynı zamanda biz teknik servislik de yapıyoruz.
Evet.
Yani bunların bakımlarını, kontrollerini yapıyoruz buraya aldıktan sonra. Hani insanların aklında bir herhangi bir şu kalmasın diye 2 ay kullanım garantisi veriyoruz.
Ha, o güzel.
Hani iki ay içerisinde herhangi bir sıkıntı olursa gerekirse para iade veya başka bir makine alırsın, bir üst modelini alırsın veya aynısından alırsın. O şekilde yardımcı oluyoruz yani.
O iyiymiş.
Evet, çok güzel.
Bunun fiyatı nedir o zaman?
Onun fiyatı size 550 lira olur.
550. Koltuk yok bakalım.
Koltuk, evet şu takım.
Takım herhalde.
Sarı olanlar değil mi?
Evet, sarı olanlar.
Ne kadar onun fiyatı?
Onun fiyatı da size ne olur? 750 lira olur. Yani nakliyesi bize ait. Herhangi bir sıkıntısı da yok.
Şeyi yok mu?
Yani çekyat tarzı alırım derseniz şu tarz var. Onların fiyatı 1000 lira.
Çekyatlar 1000 liraysa.
Ne var? Üçlü var. Ha, bu yatak olmayan.
Bu yatak olmuyor.
Bence güzel. Temiz bir de yani.
Yani temiz güzel ürün. Yani oturumu da rahat. Şurada içeri gelmiş.
Bu sarı olan koltuk takımı.
Sarı olan.
Bir de çamaşır makinesi beğendiğimiz.
Tamam.
İkisi ne kadar olur?
Ne kadar olur size? 1200 lira sayarım onu. İkisini size.
Neyle ne?
Koltuk takımıyla çamaşır makinesi.
Sarı koltuk takımı yani 50-100 lira da ikram etmiş oldum yani. Böyle
Tamam, biz bunları aldık.
tamam.
Bunlar çamaşır makinesi.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Onda da 2 ay garanti verdiniz değil mi?
Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam, 2 ayda garantili.
Arkadaşlar daha önce burada yaşayan bir aile bu köpeği, yavru köpeği bırakıp gitmiş burada. Bu inşaatı yapan arkadaşlar da burada yemek falan vermişler, alıştırmışlar yavruyu buraya. Şimdi içeri girmeye çalışıyor. Biz de korkuyoruz hani şanslı bir şey yapar mı diye. Ama tabii ki haline de üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Alıp besleyeceğiz bunu da. Bizim aileden biri olacak artık. Yavrum benim, sen ne kadar güzelsin. Gel şanslı bak, sakın karışmıyorsun ona, tamam mı? Şanslı karışmıyorsun ona.
Gel. Sen bize mi geldin? Bize mi geldin?
Şanslı hayır. Şanslı hayır.
Hayır şans.
Şşt. Hayır.
Sen cicisin oğlum. Hayır. Hayır. Gel. Sen cicisin oğlum. Cicisin.
<laughs> Kıskanıyor.
Azıcık seveyim şanslı. Cici o da cici oğlum.
Cici cici. Sakın karışma bak ona.
Hayır. Hayır. Baksana.
Bu ilk zamanlar daha çok güzeldi de benimkine havlamış, benimki korktu.
O içeri girmeye çalışıyor devamlı buradan. Biz de hani şanslı bir şey yapar diyor ona. Büyük köpek.
Evet.
Oraya bidon koyduk.
Yine geçer.
Orada duruyor, oturuyor, gitmiyor bir yere. O yüzden acıdık, içeri aldık.
Gitmez, alışkın olduğu için oraya.
Evet.
Bunlar ev sahipleri kabul etseydi götüreceklerdi.
Çok tatlı.
Kabul etmediklerinden götüremem. Kadın öldü bunun için.
Ama şu an sahipsiz kaldı değil mi?
Evet.
Tamam, sahipsiz kaldı. Biz sahipleniyoruz o zaman.
Tamam alın.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sen çok tatlısın ya. Tatlısın sen ya. Şeker. Adı ne olsun?
Adını bilmiyorum ki, ne olsun. Sen söyle. Ne olsun adı?
Şeker. Çok şekersin sen ya. Çok şekersin. Şans.
Şanslı kıskanmıyorsun değil mi?
Hiç kıskanmıyorum.
Oo. <laughs>
Tamam, sen daha güzelsin. Sen daha güzel. Sen çok güzelsin. Gel.
Sevdirmiyor sen.
Aa, <laughs> ittiriyor beni.
Evet. Hele oyuncuya bak. Tamam, bunun adını şeker koyduk.
Oo, çok fena diken yok. Tamam şanslı, tamam. Şişko.
Koca dana ya.
Eyvah eyvah, yandık Senden yandık. Tamam.
Şanslı gel. Gel buraya gel. Çık. Çık yukarı. Aferin oğluma benim. Akıllı oğlum benim ya.
Tatlı.
Tamam, ben de seni seviyorum oğlum. Al işte.
Ay bebek bu. Ay bebek bu.
Genco yakaladım bir tane. Aha. Gitti. <laughs> Kaçtı gitti. Aa orada. Aslanım benim, sen ne kadar güzel bir şeysin böyle ya. Sana demiyorum şanslı. Sana demiyorum. <laughs> Bak burada genco var şanslı. Eve girmişti, evden çıkardım. Eve mi koysaydık tekrar? Belki yuvası vardır orada. He sen.
Ya saçmalama evde mi?
Yuvası vardır yazık. Aha geldi. Cimcime. Cimcime. Ne haber kızım? Bak şanslı onu gördü, yemek yemeye başladı. Çok kıskanç ya. Kız. Zilli.
Sen mi geldin? Sen mi geldin? Sen mi geldin? Ne haber? Ne haber? Biz evimize yerleştik. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like da atın.
Bir daha.
Evet.
Biz evimize yerleştik. Kanalımızı yok. Biz evimize yerleştik. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Like da atın arkadaşlar.
Olur mu öyle bir şey ya? Like da atın arkadaşlar. Bir de beğenirseniz teşekkür ederiz. O kadar. Ben söyledim sen.
Dur ben söyleyeyim.
Biz evimize yerleştik. Dur ben söyleyeyim.
Dur ben söyleyeyim. Bir de ben söyleyeyim.
Söyle.
Evet biz evimize... <laughs> Dur. Evet. Evet arkadaşlar biz evimize yerleştik. Sen ne dedin ki? Ha dur. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz evimize yerleştik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna, aynı zamanda kanalımıza da abone olursanız seviniriz.
Beğeni tuşuna.
Dur bir dakika, bir daha söyleyeyim. Ama ben daha şeyim yani, rol yapmıyorum.
Ha, sen şey de videomuzun sonuna geldik.
Dur dur.
Evimize yerleştik de devamını ben söyleyeyim, tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evimize yerleştik.
Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hoşça kalın.